Antalya Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Ali Bahar, Antalya Genç İş İnsanları Derneği'nin konuğu oldu.
Milyar altında yazıyor ama sözde milyon
Dernek Başkanı Osman Sert ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıda, hayata geçirdikleri projeler hakkında bilgi veren Başkan Ali Bahar, ekonomi, kent ve ülke gündemine dair değerlendirmelerde bulundu. Bahar ayrıca, genç iş insanları ile deneyimlerini paylaştı.
İşte şimdi
Antalya'ya sağladığı katma değer için Ali Bahar'a teşekkür eden Başkan Sert, eğitime katkı vermeye devam edip, yeni kütüphaneler açacaklarını aktardı.
Bugün bizim için çok güzel, önemli bir gündü. Organize Sanayi Bölge Başkanımız Sayın Ali Bahar'ı konuk ettik ve gerçekten de üyelerimizle birlikte bu güzel ambiyansı yaşadık. Hem Organize Sanayi Bölgesi'nde yapılan çalışmalar, önemli projelerle ilgili bilgiler aldık. Hem de üyelerimizin sorularını Ali Bahar Başkanımız yanıtladı. Bu iki değerli güzide kurum, Antalya'nın yerel dinamiği olan Antalya Genç İş İnsanları Derneği ve OSB bir araya gelmiş oldu. Hem de üyelerimiz de yapılmak istenenleri, yapılmak istenen çalışmalarla ilgili bilgilendirmiş oldu buradaki konuşmalar. Bizler Ali Bahar Başkanımızı yapmış olduğu çalışmalardan dolayı kutluyoruz. Biz de Antalya Genç İş İnsanları Derneği olarak şehre katma değer yaratmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince üretkenliğimizi artırmak istiyoruz. Ali Bahar Başkanımız gibi ANTGİAD'da Antalya Genç İş İnsanları Derneği de eğitime çok önem veren bir STK, öncü bir STK. Biz de kütüphanelerimizi açmaya devam edeceğiz. Eğitime katkı sunmaya devam edeceğiz.